Ha, hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte nasıl hesap makinesi yapılacağını göstereceğim. Burada oluyor. Hop altı dört on diyor. Şimdi bunların hepsini siliyorum. Hatta şöyle sileyim direkten. Lan bu nasıl hala var? Ee, birazcık fazla klon koymuşum. Hayır. Bu ikizi sil. Ee, olmadı herhalde. Ben hemen yeni bir tane açayım. <coughs> Çık. Şimdi ilk önce başlatıyoruz. Sonra diyor ki ha değişkenleri de unutmayalım. Değişkenleri sıfır yapacağız. Birinin adı bir, değişkenim bir ve de değişkenim ikinin ikisi. Bu iki sıfırlanacak. Sonra başladığında ise şunları soracak. Adın ne değil? Sıfır diye sor. Bir saniye bekle. Hop. Sonra tekrar bunu kopyalıyorum. Sıfır sıfır diye soruyor iki yerde de. Yanıt ve değişkenlerini alacağım. Kadar değiştir. Hop, sen git, sen al. Hayır. F G diyeceğim. Bakın bir dersiniz hop sayıyor. iki diyoruz. üç. Burada topluyor. Ben o kadar da ım, zorlamamaya çalışıyorum bu arada. Onun için böyle. Yoksa farklı türleri de var. Buradan cevap verdiği de. Ve de bunu tekrarlıyor. A haberini salıyoruz. Bu daha da kolay. Onun için. Nereden A haberini? Hop, bir haberini salgıla. Ay. Bir. Sen bir haberini ver. Ve de bu çalışıyor artık.
Şimdi ım, haber birde bir de şöyle bir şey daha yapacağım. Hop. Gördüğünüz gibi her şey tekrarlanıyor. İstediğiniz kadar sayı yazın, doğru cevap veriyor. Bakın nasıl lan? Dur. on on. Ay yanlış yer. on. Hop, tamam, düzeldi. Şimdi istediğimiz gibi bir sayı yazalım. Hop. Ve de cevabı veriyor gördüğünüz gibi. Şimdi sonda ise şöyle bir şey diyecek artık. Kapat, hop. Şöyle diyecek. Merhaba de. Merhaba de veriyoruz ikisine de. Hayır, merhaba değil. İki saniye boyu şey vardı buralarda. Hop. Hım. Hım. Tamam. Bu hımlara şimdi şunları koyuyoruz. iki iki. Hop. Ve de bu sonsuz tekrarlanan bir şey döndü. Örneğin bin iki yüz on üç şöyle hop dört bin altı yüz yetmiş falan diyor. Bunun eksiltme versiyonunu da yapabilirim. Dur. Ee, topluyor evet. Neyse arkadaşlar, görüşürüz. Bay bay.